Belde sınırını baz alırsak adaletli adalet hizmetidir.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, Road Provinces yazan şeyin diğer şeyini yani Avrupa harit harita oynayacağız.
Tabii ki muhakkak gereği alacaklar var, muhakkak kullanıyorlar. Bazıları suistimal tabii. E, yeni kanun ikinci madde suistimal yeni himaye etmez diyor. Ne demek? Mahkemede bu zaten bu hakkı kötüye kullanırsa kimse bu kanun korumaz diyor.
Kötüye kullanırsa
Sizin bahsettiğiniz olayda kanunun kanun verdiği hakkın kötüye kullanımı söz konusu.
Evet, bu dünyamızın adı
Burada bir uydurma da söz konusu. Aslında nişan düğün olmadığı halde böyle bir davetiye bastırarak bastırarak mahkeme iptal etmişse bu suç da olabilir.
YouTube olacak. Oo. Neyse ben bunda Cılayan diyeceğim.
Çünkü mahkemelerin yanıltma
Cılayan'ı çok seviyorum. Hayır ya, hayır ya.
Ya ne yollara başvuruluyor Allah aşkına.
Cılayan.
Tabii.
Yani vallahi kimse artık cezayı suçu olsun,
Şimdi Avrupa bomboş olacak.
Eğer zamanımız varsa
sürgünleşecek, nereye gidecek, avukata gitsen o ayrı para, mahkemeye versen ayrı uğraşma derdi.
Arkadaşlar iyi izleyin. Tam. Bakın bomboş.
Yani
Konuda kiracılık, kiracılıkla alakalı bugün çok enteresan, sıkışık bir dönemdeyiz.
Bomboş harita. Küçücük. Evet, şimdi burayı
Yani yasal bazı düzenlemeler yüzde yirmi beş yapıldı ama kira ile ilgili, tahliye ilgili çok e, zorlamalar var, tehditler var, e, yasayı aşmalar var.
burayı Almanya'yı yani İngilizcesiyle Germany
Her şeyden var.
Çok teşekkür ediyorum.
Mesela bir uzman şu da var, çok önemli.
yönetecek.
Eğer vaktiniz varsa.
Şu artık bitirmek durumundayız. Toparlayalım ne olur böyle kısaca. Buyurun efendim.
Ve
Bir, bir, bir,
Kısaca söyleyeyim.
Türkiye doğuyor.
Kiracıların aidatları da bu sözleşme içerisinde.
Hazır olun. Çat!
Çünkü Borçlar Kanunu kiracıya kira bedelinde ve aidat ödeme zorunluluğu yüklüyor.
Yunanistan'ı ve Azerbaycan.
Yani giderlere katılma.
Tamam.
Şimdi giderlerin birçoğu Borçlar Kanunu'nda ve e, kat mülkü kanunu tanımlanmadığı için burada
Peki.
Hı.
boşlukta.
Çok teşekkür ederim.
Yani onlar sayılsa burada kiracıların belirsizliği ortadan kalkacak.
Tamam. Sağ olun. Doktor Ali Yüksel Gayrimenkul Hukuk Enstitüsü Başkanı.
Hmm, bir
Sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Şimdi bu bilimi kapatıyor muyuz Arzu bu bilimi? Kısa bir reklam arası verelim. Ardından buradayız efendim.
Neyse arkadaşlar ben bir şeye baktım. Ee, şimdi alıyor alıyor alıyor. Hmm. Türkiye kendisini hemen alıyor. Çat. Pat. Evet arkadaşlar bu bölüm son bir tane daha dünya kurup oynayacağım.
Bir kasaba düşünün. İstanbul'un kalbinde, denizin kenarında, Askıplı.
Acaba bu neymiş ya? Ben bunu çok merak ettim. Oo.
Yemyeşil bahçeleri, içinde çocukların güvenle oynayabildiği ve önünde marinası.
Oo. Ee. Ok.
İşte burası Deniz İstanbul kasabası.
Hadi hadi.
Bu kapının arkasını bir gidip görmek lazım.
Tatilini Turistika'dan şimdi al, az öde.
Ne Ha.
Dilersen ödemeni dört ay ertele. İptallerde paranız koşulsuz iade. Turistika, tatil aşkına.
Burayı
Evinizin oda sayısı mı önemli, binadaki kat sayısı mı?
neler yönetecek diyorsanız tabii ki Ruslar.
Tavan yüksekliği mi önemli, zemin sağlamlığı mı? Evinizin metroya olan konumu mu önemli, toplanma alanlarına olan konumu mu?
Çünkü Rusya çok
Otopark konusu mu daha önemli, yoksa evinizin imar durumu mu?
ama çok.
Evinizin değerini belirleyen değerler artık değişti.
Hemen de askeri bitti Rusya'nın.
Evinizin bildiğiniz özelliklerini endekseye girin, yapay zeka destekli değerleme ile sadece evinizin değil, yaşadığınız yerin de.
Lan. Heh.
Teknojel yastıkla rüya gibi bir uyku. Serinletici jel dokusuyla başınızı destekler, maksimum konfor sunar. Yatsan mağazaları ve yatsan nokta com'da.
Pelin bu harika otelde konakladı ve odası için bu kadar ödedi. Merve ise aynı oteli Trivago'da buldu ve çok daha az ödedi. Trivago en iyi fırsatı bulmanız için rezervasyon sitelerindeki otel fiyatlarını karşılaştırın. Otel mi? Trivago.
Petrol Ofisi kendi kampanyasını seçmek isteyenler için de hazır. Siz de Petrol Ofisi uygulamasını indirin, iki yüz elli liraya varan yakıt puan kazanın. Size özel avantajlar sunan mobil uygulamasıyla Petrol Ofisi...
Şimdi minnacık ülkeleri alacağız.
Orada burada şuradadır, şurada burada oradadır. Her bankada bir hesap, takibinle kolaydır. Hesaplar ise gitgeller, unutulan şifreler, farklı farklı arayüzler. Ay yoruldum ben yeter.
Arkadaşlar televizyonun sesi bu.
Tüm hesaplar tek yerde, ulaşırsın kolayca, işlemini yap rahatça.
E bu süper haber.
Çok da eğlenceliymiş.
Tüm bankacılıkta Garanti B B V A Mobil yeter diyorsun yani aşkım.
Aynen aşkım. Garanti B B V A Mobil'le diğer bankalardaki hesaplarınız, P O S hareketleriniz artık tek yerde.
Grönland'de. Ve son olarak mal.
Banka hesaplarınızı Garanti B B V A Mobil'e tanımlayın. Garanti B B V A Mobil kolaylarını tüm bankalardaki hesaplarınız için yaşayın.
Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.